Colorado'da bir ağaç var. Doğa bilimcilere göre 4 asırdır yaşamış, 14 kez yıldırım çarpmış, birçok kez fırtına, birçok kez doğa olayıyla mücadele etmiş, dimdik durmuş, hiçbir şey onu yıkamamış. Ancak daha sonra iki parmağınızın içinde ezebileceğiniz kadar küçük böcekler içine girip o ağacı içinden çökertmişler. Bu ağaç ne yazık ki yok oldu. Demem o ki en büyük fırtınaları, koca koca sorunları hallediyoruz. Ama içimize şüphe düştüğünde küçük korkularımızla, küçük kıskançlıklarla, küçük öfkelerle kendimizi yıpratmayalım. İçimizi çürütmeyelim. Çünkü hayat o kadar uzun değil. Çünkü hayat buraya bir şeyler deneyimlemek için geldiğimiz muhteşem bir deneyim. Çünkü hayat bize verilmiş bir hediye. Ancak birilerinin sizi üzmesine izin verirseniz o zaman kontrol kimde oluyor? Şöyle düşünelim. Birileri geliyor, sizi mutlu ediyor. Birileri geliyor, sizi öfkelendiriyor. Birileri geliyor, sizi çıldırtıyor. Birileri geliyor, mutlu ediyor. Kontrol kimde? Kontrol birilerinin elinde. Hadi gelin kendi hayatımızın kontrolünü, kendi duygularımızın kontrolünü elimize alalım. Amerika'da bir okulda öğrencilerine ödev vermiş öğretmen. Hadi dünyanın 7 harikası sizin için nedir yazın. Çocuklar kendi aralarında yazmışlar, tartışmışlar. Sonuç olarak bazı kararlar vermişler. İşte Mısır piramitleri, Çin Seddi, Niagara Şelalesi, dağlar, ovalar derken bir küçük hanımefendinin aslında bu tartışmaya hiç katılmadığını, kendi içinde yazıp çizdiğini görmüş öğretmen. Demiş ki sen ne yapıyorsun, bizimle paylaşır mısın? Demiş ki karar veremiyorum. O kadar harika şeyler var ki hayatta. Ben ne olduğuna karar veremedim, önceliklendiremedim. Hadi yardımcı olalım birlikte, hep beraber yapalım. Gel anlat bize demişler. Saymaya başlamış küçük hanım. Duymak, görmek, işitmek, tatmak, çok sevdiğim bir yemeği tatmak, dokunmak, sarılıp ağlamak. O kadar harika şeylerle çevriliyiz ki bazen gözümüzü çok fazla uzaklara daldırdığımızda yakında gözümüzün önünde olan o şahane şeyleri kaçırabiliyoruz. Harika olan şeyleri kaçırabiliyoruz. Deneyimlememiz gereken anları, biriktirmemiz gereken anları kaçırabiliyoruz. Aman dikkat. Küçük bir çocuk bir gün elini bir kavanozun, vazonun içine sokmuş. Annesine gelmiş, demiş ki anne çıkaramıyorum. İşte hanım biraz uğraşmış, olmayınca baba da gelmiş, ne oluyor biraz çıkaralım. İşte deterjan sürmüşler, sabun sürmüşler, çıkarmaya çalışıyorlar, olmuyor. Zeytinyağı dökmüşler, çıkarmaya çalışıyorlar, olmuyor. Ah demiş babası, biraz çekiştirirsek de canı yanacak. Şu anda 100 lira verebilirdim bunu çıkartacak kişiye. Birden bir tıngırtı sesi duyulmuş. Çocuk da elini vazodan çıkartabilmiş. Ne oldu demiş babası hayretler içinde. Demiş ki elimde 1 lira tutuyordum. Sen 100 lira Veririm deyince bıraktım parayı, elimde çıktı demiş. Şimdi bazen gereksiz bazı şeylere tutunuyoruz, takılı kalıyoruz, onları tutturuyoruz. Hayır ben bundan vazgeçmeyeceğim diye inat ediyoruz. Hayır ben bunu bırakmayacağım diye. Halbuki hayatımızı kısıtlayan ve kendimizi hapseden şeylerdir bunlar. Neyi ne zaman bırakabileceğimizi, neyi neden vazgeçtiğimize mantıklı ve akıllıca ve aynı zamanda kalpten karar verirsek, ne kadar zamanda neden vazgeçebileceğimize doğru zamanlarda karar verebilirsek, yani nelerden vazgeçip nelerden vazgeçmeyeceğimiz kontrolünde olabilirsek hayat daha kolay olabilir. Amerika'da yaşanmış gerçek bir hikaye beni çok etkiledi, sizinle paylaşmak istiyorum. Bir öğretmen henüz ortaokuldayken arkadaşlarınız için demiş lütfen isimlerini yazın ve onlar hakkında ne düşündüğünüzü de yanına yazacak şekilde iki satır boşluk bırakın. Her arkadaşınız için hangi fikirdesiniz siz bunları bir doldurun kağıtlara. Daha sonra bu kağıtları alıyor. Hafta sonunda her isim için diğer arkadaşlarının neler yazdığını anlatan her bir öğrenciye ait özel bir sayfa oluşturuyor. Gel zaman git zaman yıllar geçiyor. Çocuklar üniversitelerden mezun oluyor ve görüşmeye devam ediyorlar. Bunlardan bir tanesi vefat ediyor. Ve vefatında tüm bu arkadaşları toplanmışken öğretmeni de çağırıyorlar. Öğretmen cenazeye gittiğinde tabii çok duygusal anlar yaşanıyor. Çocuğun anne ve babası öğretmene böyle defalarca bantlanmış, katlanmaktan zarar görmüş, sararmış bir kağıt uzatıyorlar. Öğretmen eline aldığında o hafta sonu o genç için yazılmış geri bildirimlerin olduğunu fark ediyor. İnanamıyor, çok duygulanıyor. Anne babası diyor ki, biliyor musunuz bu kağıt onun için çok önemliydi. Arkadaşlarından ve sizden aldığı bu güzel sözler onu çok mutlu etti ve tüm hayatı boyunca motive etti. Çok duygusal bir ana geldiklerinde diğer öğrenciler de ceplerinden, çantalarından kendi kağıtlarını çıkarmışlar. Ve demişler ki biz bu kağıtlarla hep görüşmeye devam ettik. Aldığımız kararlarda, yaptığımız hatalarda, yolda devam ederken kağıt parçası bize çok destek oldu. Sevgili dostlar, henüz hayattayken sevdiğimiz insanlarla onların ne kadar önemli olduğunu paylaşmalı, onlara verdiğimiz onayı göstermeliyiz. Çünkü bu bizi hayatta tutan, kendi kimliğimiz için, kendi değerimiz için iyi şeyler sunarken karşı tarafı da destekleyen muhteşem bir duygudur. Ve sevdiklerimizden bunu esirgememeli, bunu bir armağan olarak sunmalıyız. Küçücük bir anda sadece seni seviyorum demek için açılacak bir telefon, iyi ki varsın denilecek küçük bir not hayatı bambaşka kılabilir. Bir profesör derse girip her öğrencisine bir balon vermiş, şişirmelerini istemiş, üstlerine de isimlerini yazmalarını istemiş. Daha sonra da bütün balonlar koridora bırakılmış ve demiş ki hadi gidin 5 dakika içinde kendi balonunuzu, üstüne isminizi yazdığınız kendi balonunuzu bulun. Tabii 5 dakika içinde kimse balonunu bulamamış. İkinci talimatı vermiş profesör. Lütfen herkes Bulduğu balonu üstünde hangi isim yazıyorsa o kişiye versin. 5 dakika içinde herkes balonuna sahip olmuş. Ne yazık ki bizler hepimiz kendi mutluluğumuz için koşuştururken kendi mutluluğumuzu bulamıyoruz. Ancak başkasının mutluluğu için bir şey yaptığınızda mutlu oluyorsunuz ve kendi mutluluğunuz da size hemencecik geliyor. Birini mutlu etmek çok büyük bir şey gerektirmiyor. Küçük bir gülümseme, küçük bir nezaket mesajı, bir telefon, belki de hedefine ulaşmak için ona destek olacak bir söz. Maddi ya da manevi destekleyebildiğimiz, mutlu edebildiğimiz kadar biz de destekleniyor olacağız bu gezegende. Çünkü bu bir matematik hesabı. Bir marangoz müşterisinin evine giderken o gün arabası bozulduğu için bir saat geç gitmiş. Daha sonra testeresi çalışmadığı için orada biraz sıkıntı çekmiş. Dönerken evine akşama kadar çalıştıktan sonra arabası da bozulduğu için müşterisi teklif ediyor ki ben seni evine bırakayım diye. Evine bırakırken böyle çok sessiz, üzgünken gelmez misiniz diyor müşterisine marangoz ve tam kapının önündeki bir ağaca böyle parmaklarıyla dokunup öyle geçiyor marangoz. Ve kapı açıldığında o marangoz gidiyor, başka bir marangoz geliyor. İnanılmaz güler yüzle eşini selamlıyor, çocuklarına sarılıp öpüyor. Eşiyle tanıştıktan sonra müşterisini tekrar arabasına uğurlarken merak ediyor tabii müşterisi, diyor ki ne oldu az önce, sen o ağaca dokundun ve nasıl bu kadar değiştin? Aa, o benim sorun ağacım diyor adam. Nasıl yani diyor. Gün içinde berbat olaylar olabilir ama işimin sorunları eşimi ve çocuğumu ilgilendirmez. Ve bu yüzden ben bütün günün stresini onun ağaç yapraklarına, ağaç dallarına bırakırım sorunlarımı, ondan sonra evime giderim diyor. Ertesi gün gelip onları almak istediğimde de bakarım ki bıraktığım ağırlıkta değil o sorunlar. Halledebilecek güçte olurum ertesi sabah. Ne dersiniz? Evin stresini daha çoğaltmamak için ve aynı zamanda aslında evdeki huzur mutluluktur ve ne kadar mutlu olursanız kendi içinizde, işinizde de o kadar başarılı olabileceğinizi hatırlayarak her şeyi dengelemek için bir sorun ağacı dikmeye ne dersiniz? Kavgacı bir samuray varmış. Günün birinde bir zen ustasını cennet ve cehennem kavramlarını açıklamaya davet etmiş. Ancak usta onu küçümseyen bir tavırla sen eşeğin tekisin, senin gibilere zaman harcayamam demiş. Onuru zedelenmiş samuray öfkeden köpürmüş, kılıcını kınından çıkarmış, seni bu kistahlığın için öldürebilirim diye bağırmış. İşte demiş zen ustası sakince, bu cehennemdir. Samuray kapıldığı öfkeyi ima eden ustanın doğru sözleri karşısında sakinleşmiş, kılıcını yerine koymuş, sonra da eğilip kendisine kazandırdığı bu içgörü için ustaya teşekkür etmiş. Usta bilgece gülümseyip işte bu da cennettir demiş. Birileri geliyor, seni mutlu ediyor. Birileri gidip seni öfkeden delirtiyorsa hayatının kontrolü birilerinin elindedir. Merkezinde kalıp zihnini kontrol edebileceğinde kontrolü ele alırsın. Hayatının kontrolünü ele aldığında artık ne yapacağın, neden yapacağın, Nasıl yapacağın için özgür kalırsın. Ancak biz öfkemize yenildiğimizde ne yazık ki olabileceğimizin en iyisi olmak bir yana olabileceğimizin en kötü hallerini sergiliyoruz kendimize, çevremize ve dünyaya. Oysa yapabileceklerimiz var. Oysa sakin kalıp, merkezimizde kalıp birilerine göre hareketimizi değil, kendi iç planımıza göre hareketlerimizi sergilememiz gerekiyor. Ne dersiniz? Bir akşam Buda konuşmasını bir dağda yapacakmış. Büyük bir kalabalık onu bekliyormuş. Gece indiği için herkes onu karşılamak üzere bir kandil yakarak toplaşmış. Diğerlerinden daha küçük, daha kalitesiz bir kandil taşıyan ihtiyar bir kadın onlara katılmış. Kandilini diğerlerinin yanına koymuş. Birden bir fırtına çıkmış ve ihtiyar kadının hariç tüm kandiller sönmüş. Küçük olduğundan diğer kandillerin arasında kalan o küçük kandil korunmuş. Karanlıkta sadece onun ışığı yanmaya devam etmiş. Buda kandili almış ve teker teker diğer tüm kandilleri yakmış. Ve şöyle demiş: bir kıvılcım kaldıkça diğer tüm kandiller yakılabilir. Bazen durum ne kadar umutsuz görünürse görünsün, çaresizliklerle, sıkıntılarla boğuşursak boğuşalım, umut olduğu sürece muhteşem başka kıvılcımları ateşe verebiliriz ve daha büyük bir aydınlığa gidebiliriz. Küçücük bir umut parçası bazen bize güç, sağduyu, bazen daha büyük güçlerle birleşme ve daha güzel işler yapma için kaynak olacaktır. Ancak o küçücük kıvılcımı görebilmek, onun için ayakta kalabilmek gerekir. Eğer ava çıkmışsanız, yani umut ararsanız umut bulabiliyorsunuz. Yoksa her şey baktığınızda çok kötü olabilir. Her şey baktığınızda hiçbir işe yaramayacakmış gibi görünebilir. Aslında tam bu zamanlarda genelleme yapıyoruz. Küçüklüğümüzden itibaren hayatımız boyunca aslında nasıl krizlerle başa çıkabildiğimizi unutuveriyoruz. Aslında neleri başardığımızı unutuyoruz. Daha ne kadar çok şey yapabileceğimizi hatırlamıyoruz. İşte umutsuzluk ne kadar olduğumuzu hatırlamamakla ilgilidir. O halde bir kağıt kalem, neler yapabildiğimizi dönem dönem yazarak belki de ileriki dönemlerde neler yapabileceğimize bize güç verecek kaynaklık edebilir. Kavak ağacının yanında bir kabak filizi boy göstermiş. Bahar ilerledikçe bitki ağaca sarılarak yükselmeye başlamış. Yağmurların ve güneşin etkisiyle de müthiş bir hızla büyümüş. Neredeyse kavak ağacıyla aynı boya gelmiş. Bir gün dayanamayıp sormuş kavağa, sen kaç ayda bu hale geldin ağaç? 10 yılda demiş kabak. 10 yılda mı?
Demiş, çiçeklerini sallamış kavak. Bak ben neredeyse 2 ayda seninle aynı boya geldim. Doğru demiş ağaç, doğru. 2 ayda geldin. Günler günleri kovalamış. Sonbaharın ilk rüzgarları başladığında kavak önce üşümeye sonra da yapraklarını düşürmeye başlamış. Soğuklar arttıkça aşağıya doğru inmeye başlamış. Sormuş endişeyle kavak ağacına, neler oluyor bana ağaç? Ölüyorsun demiş kavak. Niçin? Demiş bu kabak. Benim 10 yılda geldiğim yere 2 ayda gelmeye çalıştığın için demiş kavak. Hayatta daha iyi olmak için, güçlenmek için edinebildiğiniz o kadar çok tecrübe, o kadar önemli bir noktaya geliyor ki fırsatlar yaratırsınız tecrübe edinmek için kendinize. Bunu kabuğunuzdan çıkmak için yaptığınızı düşünürsünüz ve öyle bir noktaya gelirsiniz ki o tecrübeler sizi gelen başka zorlamalara, sınavlara ayakta tutar. Ne yazık ki çok çabuk olgunlaşmıyoruz ve gelen, karşılaştığımız tüm olumsuzlukların bizi aslında ne kadar güçlendirdiğini fark etmiyoruz. Tüm bu zorluklara rağmen ayakta kalabilmemiz yaşadığımız tüm tecrübeleri kucaklamamızı, yani onlara olumsuz gözü bakmamızı durdurup ne kadar yararlı olduklarını görmemizle alakalı olabilir. Farkındaysanız tecrübeleriniz sizi daha güçlü, daha bilinçli ve daha zeki yapmakta. Bütün hepsinin bileşkesi hayata karşı sizi güçlü yapmakta. O halde tecrübelerden yararlanmak, akıl hocalarıyla birlikte olmak, yani yapacağınız her şey için daha önce o yoldan geçmiş, bilinç edinmiş, tecrübe edinmiş, neyi nasıl yapılacağını öğrenmiş insanlardan, kitaplardan, bilgi kaynaklarından kendinizi güçlendirip daha az zamanda, daha az zarar alarak, bütün engellerden daha kolay geçerek istediğiniz yere daha şık, hoş ve anlamlı şekilde gelebilirsiniz. Bir bilge bir göletin başına oturmuş. Bir köpek gelmiş gölete kadar, gelip tam su içecek, tekrar kaçıyor, tekrar geliyor, tekrar geri çekiliyormuş. Daha dikkatli izlemeye başlamış bilge ve köpeğin aslında suda kendi yansımasını görüp korktuğunu fark etmiş. Sonunda köpek susuzluğa dayanamayıp kendini gölete atmış. Kendi yansımasını görmediği için suyu içebilmiş. Bilge düşünmüş. Bir insanın istekleriyle arasındaki engel çoğu zaman işte tam da böyle kendi içinde büyüttüğü korkular oluyor. Kendi içinde büyüttüğü engelleri aşınca istediklerini elde edebiliyor. Biraz daha düşünmeye devam etmiş. Gerçekten öğrendiğinin yanına ne ekleyebilir diye ve bir şeyi daha fark etmiş Bilge.
Bir bilge bile olsan bir köpekten öğrenebileceğin bir şeyler var. Hayata görmek için bakmak gerekiyor. Öğrenmek niyetiyle incelemek ancak öğreti getirebiliyor. Engellerse zihnimizde. Ya inanmıyoruz yapabileceğimize, ya inanıyoruz yapabileceğimize. Ya zihnimizi inandırırız engel olmadığına ya da başarısızlığın kaderimiz olduğuna. Tek engel sınırları zihinde aşmak aslında. Ve zihnimizdeki engelleri aşabilmek için bazen akıl danışmak aslında. Bizim kafamızda büyüttüğümüz, engel saydığımız şeyler tam da başarmak istediklerimizi başaranlar için neden engel değillerdi aslında. Bizim kafamızda büyüttüğümüz, zihnimizde koyduğumuz o cam tavanlar, engeller, aşamalar, aşılamaz sandığımız şeyler mutlaka birileri tarafından aşılmış aslında. O zaman merakımız ve araştırmamız ne yapmışlar da başarmışlar aslında. Bir gün Eflatun talebelerinden birini kumar oynarken yakalamış ve şiddetle azarlamış. Talebesi iyi ama ben çok az bir parasını oynuyordum diye itiraz edecek olunca Eflatun, ben seni kaybettiğin para için değil, kaybettiğin zaman için azarlıyorum demiş. Şu anda zamanın, paran ve enerjinin nereye gittiğine dikkat et. Seni büyüten, güçlendiren, geleceğini sana yaklaştıran şeylere mi, yoksa boş şeylere mi gidiyor? Zaman o kadar değerli ki dikkatimizi dağıtacak ve yapılacak bu kadar çok şey varken zamanı boşa harcamak, geliştirmeyen şeylere harcamak neredeyse kendimizi, gelişimimizi, daha güzel şeyler yapmamızı engelleyecek olan tek şey. O halde zamanın ne kadar kıymetli olduğunu bilmek için bir zaman düşünmemiz gerekiyor. Hangi şeylere öncelik vereceğimizi karar verebilmek için bir zaman düşünmemiz gerekiyor ve zamanımızın asla asla geri alamayacağımızı fark edebilmek ilk adım olarak önümüzde duruyor.